Herkese merhaba, ben Şenol. Frontier Skies'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son rüzgar güllerini orada bırakmıştık. Orayı sömürdüm. Ünleme doğru yola çıkıyorum. Oraya kadar çıkabilecek miyim emin değilim de en kötü soru işaretlerine baka baka devam ederiz. Bu arada bayağı ekstra bakır falan da buldum. elli bir tane bakır oldu ya. İçeriden circuit board falan da buldum. Allah bereket versin. Yakıtımız falan yolda hallederiz zaten. Şimdi ilk ünlem şurada. Şu galiba ama biraz yukarı istiyordu galiba. Galiba emin değilim. Yani görev zaten bize reach the ünlem marker on the radar diyor. Ünlem demiyor. Ünlem koymuş. Ünlem marker demiyor. Karışmasın. Tamam, buraları direkt es geçiyorum o zaman. Çıkmayı bir deneyelim. Soru işareti. Ya yine şey falan vardır diyeceğim de belli de olmaz tabii ya. Neyse yürü gidek ya. Oraya kadar çıkamayacağım büyük ihtimalle. Dur bakayım şuradan anlarız aslında. Yani hizalayabiliyor muyum orayla? İki tane galiba yetmiyordu. Üç mü gerekiyor? Evet. Bak iki yetmiyor, görüyor musunuz? En fazla bu kadar çıkabiliyorum. Daha yukarı çıkamıyorum. Max altitude iki yüz yetmiş. Onun altında oralarda bir yer olduğunu hiç sanmıyorum. Yani en kötü şuraya kadar çıkmamız lazım. Onun için de illa sağa sola motor takacağız. Şu yolda da takabiliyoruz galiba. İlla yere inmemiz gerekmiyor. Aşağıda yok değil mi yer ya? Lan şuraya falan. Yalnız ucu ucuna.
Unknown location reached.
Land. Lan. Ben mi yanlış hesap ettim? Daha yukarı çıkamıyorum. Kurtardı. Allah canını almaya. Kurtarmıyor sandım ha. Vallahi kurtarmıyor sandım. Hoş. Burası için hazır da değiliz aslında ama bir birlikte bakalım dedim ya şimdi. Bayramda tabii izleyen sayısı bir tık inmesi doğaldır da hani bu ne kadar daha gider bilmiyorum.
The preliminary analysis started.
Yeni oyunlar da geldi. Şimdi en azından şu ünlemi göstereyim. Al işte burası ekstra yapı. Tahmin ediyorum felaket sonrası yerleşme yeri.
Analysis. Detected new objects requiring scanning.
Tamam tamam. İyiyim ben, iyiyim ben.
Virus activity is increasing, threat of permanent immunodeficiency.
Yok bir şey, her şey yolunda. Ee, şöyle bir karnımı doyurayım. Suyumu da içeyim. Dur hatta ya. Ekstra şey de başlatsın da bu. Bu içeriden de su alabilirim ya aslında. Yani buraya ihtiyacım... Aha. Bir su var.
Printing completed.
Temiz su da var. Bir dakika, boş şişem olacak burada. Teşekkürler. Buyur. Buyur. Pisi koy.
Filtreyi koy. Tamamız. Her şey yolunda. Hop. Zıp. Ee, ekstra yemek, su falan ihtiyacım yok. Aslında boş şişeyi al hadi ya, boş şişeyi al. Burası da ağzına kadar dolu. Ekstra da şey koymak istemiyorum. Neyse koy gitsin. Hadi bismillah. Gelip gelebileceğimiz şu anlık maksimum bu. Şunlardan daha koyabiliyorsun. Galiba dört taneye kadar işe yarıyor. Yani bu harbiden maksimum. Bir üstü daha var. Böyle çok nadir olan kule noktaları. Bunun dışında bir numarası yok. Buraya kadar olay. Buralara bayağı yerleşmişler. Aa sana. Aa! Sırf o da değil. Bir dakika. Şişeyle alınacak başka şeyler de vardı galiba. Galiba. Herhangi bir böcük böcük bir şey. Işığı açalım. Aha da polimer. Evet, bu da yeni malzeme. Bu lazımdı biliyor musunuz? <laughs> İlerlemek için. Ver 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 ver. Polimeri ver. Polimer lazım. Direkt külçe külçe. Gangal gangal veriyor ya. Burada başka bir şey yok. Data. O neyi verdi? Airship Builder'a Metal Wall. Oğlum lan kapıyı da kapatamadım dedim. Kalacağız orada. Ya bakayım. Ne var burada? Ha bak bunlar. Plant Oil. Bottle Plant Oil. Şu. Bunlar da lazım olacak bize. Ki onu direkt lootlayabiliyorduk da galiba. Polimeri ver abi. Polimeri ver. Aha boş şişe de veriyor. Bir ekstra boş şişemiz de var. İki şişe doldururuz. Petit Astra Seed. O ne bilmiyorum. Abi gözden kaçırdığım bazı şeyler olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Çünkü şunu görmüyordum. Bayağı görmüyordum yani. Kusura bakmayın. Bu nereye gidiyor? Ha bu o iniş alanına gidiyor. Tamam, bununla alakamız yok. Buradan yukarı. Bura üç dört kat mı ne olması lazım? Ki burada <clears throat> ekstra şeyler de var. Mesela. Ee, tarıyor muyuz bunu? Evet. Ee, knife veya crossbow lazım. Evet, knife de var, crossbow da var. Şu melon mu o? Yok, green colander. Bununla da bir şey yapılıyor. Dur şimdi dursun orada o. Hemen çürümeye başlıyordur. Ha. Buradan aşağıdan geçiş falan yok değil mi? Yok. Ya duvarı parçalayan ya onu parça bir şey parçalayarak gireceğim. Oraya da işte. El parçalama zavazingomuz yok kardeşim. Olsa dükkan sizin. İçeride tüp vardı ya. Lanet olsun.
Bir dakika, buradan bir şey kaçırmayalım da. Geç. Ne bunu part şey yapamıyoruz ya. Burada yakıt var, şey var, polimer var. Bunları taradım zaten. Oğlum iyi polimer çıktı yalnız ha. Maşallah. Aha. Bunu da tara ya. Varil. Barrel. Peki onlardan da yapabiliyoruzdur. Emin değilim. Orada başka bir halt yok. Ee, buraya girdim. E, giremiyorum pardon. Buraya giremiyorum. Şuraya giremiyorum. Aa, ya şunlar kalsın dediğim gibi. An itibariyle ne halta yarıyor bilmiyorum. Aha the greenhouse. Adamlar bayağı yerleşmiş buraya ya. Bayağı bayağı yani. Danger. Bunu tara. Green Coffee nut. Bunu mu ne yapacağım oğlum? Belki bir işe yarıyordur. İyi, herhangi bir böcük möcük bir şey yok burada ya. Normalde oluyordu bunlardan da. Bunda herhangi bir meyve var mı? Yok gibi. Neyse şunu al. Alamıyor muyuz? Ha, bunu da bıçla alıyorsun. Ey. Bunları da bıçla alıyorsun. Bıç yapabilecek miyiz? Emin değilim. Galiba tarifi gerekiyordu. Tam kesin bir şey diyemeyeceğim. Bir şeye yarıyordu. Ya pişirmiştim hatta. Bu bir halta yarıyordu. Ne yarıyordu hatırlamıyorum da. İn aşağı. Yalnız gemim de şekil şukul gözüküyor ha. Değil mi? Buradan bunun içine gireriz de dışarı çıkamayabiliriz. Nasıl oluyor iş bilmiyorum. Fena değil ya gemi gıcır gıcır. Hiç riske gerek yok bence. O zaman bunu da mı knife? Evet, bunu da bıçaklamış. Zaten alamıyormuşuz. Boş konuşuyormuşum. Buranın bir kapısı mapısı bir şey var mı? Üstten mi gireyim? Bunlar ne lan? Aa, bıçak isteyecek yine. Onu ayrı onu ayrı mı tarıyorsun? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor galiba. Dünyanın tepesi. Evet. Bu bıçaksız olmuyor zaten abi. Bıçakla kesiyorsun. Zaten bu kuleyi yapabilmemiz için bıçak gerekiyor. Kulenin elektrik tesisatı genelde bu sarmaşığın içinde oluyor. Şu toplasan iki tanesini, üç tanesini bile gitti ama. Ses ne?
Nereden geliyor ses? Nereden geliyor ama. Bak burası kırık cam. Adamı hasta ediyor. Glass parçala. Oldu anam. Lan şuraya bir iki tüp koyar insan. Aynı şekilde burada sarmaşıklar. Ne oluyor lan? What? Çiçekler var. Kapı var. Clear the path.
Immunity is decreasing. Diseases might
Ya bu oyunun e, trailerı gibi bir şey düşünün. Aha, immunity decreases alert. Ee, bu ne? Poster. Olur. Çiçekler falan var. Kullanamıyorum ki. Elektrik yok. Ee, şu kabloyu takip edip bakıyorsun. Bak kablo şuradan içeri gidiyor. Nerede o sigorta? Gö- Aa, gözüküyor bak. Burada. Bıçak yapıp sarmaşıkları kesip o sigortaya şey sokmamız lazım. Ne var burada? Ee, enerji pil. Artık pil diye geçiyordu galiba. Pil sokmamız lazım. Oraya gidemiyoruz zaten. Oğlum aklım gitti lan. Allah canını almaya. Bayağı aklım gitti ya. Buralarda aman ha, oralara dikkat. Oralara dikkat. Şu an gerek yok. Nereden geliyor ses ya? Anlamadım da vallahi. Buralarda bir tane tüp koymamış. Aa, ben bunların üzerinde yürümem. <clears throat> O şurada sanki yürünebilir. Değil mi? Adam buraya gelmiş sonuçta. Dürbünü var. Bir boku da yok ki adamın burada. Kullan bakalım. Değil mi? Belki bir şeye ulaşırız diyeceğim. De yo. Alt kata indim. Zaten normalde baktığım yer. Neyse. Üst kat o zaman bu kadar şimdilik. En azından benim ulaşabildiğim noktalar. Bir tık daha yukarı gidiyorum. Ey, bunun yanından geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. O tarafa bulaşma. Ee, şuna basabilirim. Aha, aha da pilini alırım. Ya Allah canına al. Crossbow'um olsa pıt diye sıkacağım da işte. Crossbow'um yok. Alem yere get. The soil. Toprağı anlatıyor.
Ama hastalık ölüm ya. Vallahi ölüm. Gerçek anlamda bayağı öl- öldürebiliyor. Zaten bağışıklık sistemimiz bitmiş. Bir de onunla uğraşmayalım. Tamamdır. Elimizdeki malzemelerle gidelim bakalım ne yapabiliyoruz burada. Olay o. Manzarayı kes. Yaşanır ya. Burada da yaşanır. Ne yapacaksın? Yani böyle bir duruma düşersen ya atabilirsin aslında kendini de aşağı. Yani burada yaşayacağım diye çok da yırtınmanın bir esprisi var mı? Varsa sana, varsa sana güvenen bir eşin, dostun, ailen falan. Hani onları hayatta tutmak için belki uğraşabilirsin de. Yerden sonra salarsın ya, tahmin ediyorum. Evet, knife. Ee, plastik scrap istiyor. Cross knife abi, knife. Ver babacığım. Bunu istersem yapabiliyorum zaten. Şunu bir araştırsın. Ondan sonra onu yapalım. Bu arada e, dört rotate
Research finalized.
point beş point. Ağzını var, gözünü kapatan var. Kulağını kapatan? Yok herhalde. Ee, need to be planted and watered. Bu her need to be planted and watered. Ha, bunda su yokmuş. Bunu alamam ki şu anda ben. Bu bize yağ geldi. Bir tane daha var. Onu geç. Boş şişe gerekiyor. Boş şişe ne istiyordu? Aha da bundan istiyordu. Buyur. Şunu da kapatıver ya. Onu araştırdık. Polimeri araştırayım bir kere. Plant oil. Ver bakayım. Tamam, fullledim. Sen şundan bir tane daha yap.
Research finalized.
Hadi buyur. E, al. Yukarıdan pil aldım. Onu da ver. Tamamız değil mi bu şimdi? Plant seeded. Ha. Fertilizer. Tamam, suyu doldurdum. Fertilizer'a gerek yok. Büyür o ya. Plant. Büyür büyür büyür. Sıkıntı yok. Onda problem olmaz. Şuradan barda şey aldım. Al. Koy. Tamamız. Şimdi bıçak. Nereye geldi? Buraya geldi. Plastik scrap'la metal. Metal al. Plastik scrap ne istiyordu? Tamam, sentetik istiyor. Bir şey değil ya o. Hallederiz.
Printing completed.
Ekstra çanta manta bir şey yok mu acaba?
Hop. Bıç. Abi şimdilik bunu da buraya koy. Bunu da buraya koy. Sortla. Bu buranın şeylerimiz var. Çıt çıt. Çanta çok ufaksınız be. Vallahi ufaksınız yani. Bu nedir ya? Küçük küçük bir şeysin. Küçük küçük. Vallahi billahi küçük, tamam. Bıçım hazır. Ee, ekstra pil gerekecek ama değil mi bana? Yep. Ver pili. Ee, acıktım ve susadım. Çürüdü mü o? Çürüyorlar abi. Cayır cayır çürüyorlar. Vallahi cayır cayır çürüyorlar. Hiç yani bana mısın demiyor. Ee, yok buna değildi. Ne, neye gerekiyordu onu hatırlamaya çalışıyorum. Ya araştırmadaki Blues, Blues Flower yukarıda o da var. İlk yardım içindi ya. O canım gitmedi ki şu ana kadar. Ben ona mı takılmışım? Ee, polimerle plastik scrap. Onu da açayım değil mi ya? Nereye koyduk? Polimerle plastik scrap. Şunu da araştır. Onu da döndüğümüzde yaparız ya. Şundan yapabileceğim inşallah. Çantalar çok ufak. Dolaplar. Neyse dolapla çok bir işim yok.
Research finalized.
Pil aldım mı yanıma? Aldım. Ben gidiyorum. Yeter. Ee, yemek yiyemiyoruz ama su içelim.
Caution. A storm is coming.
Deme ya. <laughs> Fırtına geliyor diyor. Bir şey olur mu ki bana? Buraya yıldırım düşer mi? Bilmiyorum. Ben gidiyorum arkadaş. Hastayız. Ee, dünya çivisi çıkmış. Kaybedecek vaktimiz yok bizim. Üçüncü kattaydı galiba o yer. Ha, bunu da bıçakla açabileceğim ki. <laughs> Bıçak ya. Allah canını korktum lan. Crossbow bolt. Oil distillation. E tamam zaten onu anladık da. Yağdan şey yapıyor. Makine ne alaka? Rack distiller. Bundan mı yapmamız gerekiyor? Galiba. Emin değilim. Zaten çok saçma bir dizilim oldu bunun. Hadi gidiyor. Ya o kristali bulamadık. Kristali bulaydık. Kapı değil mi lan bu? Ha, içeriden gitti. E o zaman içeriden girebiliriz.
Oy. Yalnız bıçağın durability'si falan bir şey de yok ha. Ya oğlum bıçak sallayacaksın alt üst. <sighs> Ne bu Rocky ya? Savaşa hazırlanıyor ya. Şaka gibi. <sighs> Evet Rocky yapabilirsin. Yapabilirsin. Allah'ım ya Rabbim ya. Oyun yapımcıları ve stamina ile olan sorunları ya. Master plan. It seems to be a nature itself is against us. Master plan. Neymiş lan planınız? Situation is the imagine raising animals in the garden. Ç- hayvan besleyeceklermiş. Ama onun için, hayvanlar için yerimiz yok. İnsanlar için bile zorla yemek yetiyor. Onları besleyecek bir şeyimiz yok. Yetişkinliğe ulaşması en azından yıl sürüyor. İyi ki hiç hayatta kalan hayvan bulmadılar diyor. Hayvan yetiştirme yeri galiba. Yok, small water tank. Çürük. Hadi bakayım. Oğlum taradık ya bunları. Daha mı büyüyor bu bizimkinin? Reg Big Garden. E, olur. Burada başka bir bok yok mu? Hiçbir şey lootlamıyor muyum burada yani? Guru guru. Tamam, guru guru olsun. Eyvallah abi, guru guru. Ee, ha? Orada bir bok yok. İn aşağı. Düşme canım. Hoplaması zıplaması da bir nahoş yani. Acayip. Böyle bir şey. Buraya da girdik, şey kaldı. Adamı tribe sokma lan. Oğlum çok geldim ama. Ee... <coughs> Hangisindeydi o ya? Kafa karıştırdım. Bilgisayar olan burası. Evet burası. Burada gösteriyor. Ya Allah aşkına. Hadi bismillah. Ha bu işte. Bruce Flower. Öbür şeyle birleştireceğimiz. İlk yardım yapmanın yolu. Neyse hadi bismillah. Vision. Disease is devastating my body. Vücudumu mahvediyor diyor hastalık. Sonun yakın olduğunu hissediyorum. Daha önce bir sefer zaten öldüm.
Bana bir görüntü gösteriyor, bir ses diyor. Ya kafayı yemiş yani. Sayılır, belli de olmasa. Ee, tedaviyi bulmam gerekiyor. Ağaç formunda getireceğim. Dünyada büyüyecek. Ve hayatımın bedelini ödemiş olacağım. Ee, virüs laboratuvarına gittim. Some kind of özel bir bahçe yapmış. Burası gibi. Orada tedavi araştırması. This is, bu saat, tek yolu bu. Ama bir problem oldu orada. Bütün laboratuvar e, kapatıldı. Ekipman getirmem lazım üretmek için. Oraya girmek için belli ekipmanları getirmem lazım diyor. Ki doğru. Ee, look at it. Ha, bana se- ses asansörün oraya bakmamı söylüyor. Kilitli ama computer hacklemeyi başardım. Ee, blueprint için gerekli malzemeleri öğrendim diyor. Dinleneceğim ve devam edeceğim. Attachment. Coordinate of surface lift location. Aha işte asansörün koordinatı var. Ve asansörün çalışması için gerekli şeyler var. Hmm, malzemeler. Malzemeler varken yani malzemenin listesi var. Özür diliyorum. Çeviri ya çeviri. Kardeşim turizm şirketinde çalışırdım. Adam gibi çeviri yapaydın değil mi? Evet, işte uğraşmam ya. Ha. Green green bir şey. O da tamamdır. Mission complete. Bakalım. Ya o şeyler galiba acayip acayip sesler çıkartıyor ya. O manyaklar. Yanlış anlamadıysam değil mi? Burada değil miydi? Burada var. Tamamdır. Bir de bunlar da staklan. Ha, bu staklanıyor. Meyve sebze çok fazla çeşit var. Karışık kuruşuk. Bu da not. This is not. Ya birer ikişer tane alalım yeter tamam ya. Zaten çürüyecekler abi al. Yorgunluk nerede? Bir yatsam hepsi çürüdü bak. Vakitlerine bak. yirmi üç saat. yirmi saat. Ha bunda saat yok. üç gün iyiymiş bu. Bu iyiymiş.
Tohumlar yırtıyor galiba. Tohumlarda sıkıntı yok gibi. Maşallah, tamam, sorun yok. Neyse şu an koordinatı böyle haritayı açıp bakma şansımız yok. Radara bakacağız. Otomatik olarak zaten galiba oraya koordinat giriyor. Sen bir şey yapmana gerek bile yok. Hop. Oraya gidip gerekli malzeme... Aslında gerekli malzemeleri de... To do list. Get the information about the world under dust. Galiba liste belgede yok. Gerekli listeyi aldım diyor ama gerekli listeyi orada belirtmemiş herif. Yanlış anlamadıysam. Bunları... Oğlum suyu bitti, büyümedi mi bu? Harbiden büyümemiş. Su bitmiş, büyümemiş. Dalga geçiyorsun ya. Ona da filtre gerekiyor. Gel böyle. Ya aslında problem de değil ya filtre dediğin şey. Hakikaten buraya ne geldi? Test component. Access modülü için. Niye o kadar sıkıntı değil. Ee, onun dışında crossbow'la bolt geldi. Crossbow. Lazım olursa. Çantada yer açıldı. Buraya en az bir dolap daha gerekiyor. Burası kesin. <laughs> Ee, bu bununla bu bununla tamam olur. Oğlum harbiden yemek... Hmm. Şunu ekebiliyor muyuz? Yok. Tamam, ilk yardımı yaptım abi. Oldu olacağı kadar. Boil. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu yakıt olarak değil de şey metal materyal olarak algılıyorum. Şöyle şöyle dizebilirim. Gibi gibi. Buraya sanki bir dolapta yok, ilk yardımda buraya koyduğuma göre şişe mişe de buraya koyabilirim ki. Al bunu. Göm bakayım bunu. E bu yine idare eder. Ama tam değil yani. Adam gibi şuna bir tane bait yapmam lazım ya. O da melon'la oluyor. Neyse melon'u boş ver. Şununla doldururum ben abi. Ben ne yapayım yani. Hah, bu şekilde karnımı doyururum ben. Sıkıntı değil. Neyse. Bu hafta bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben de lütfen beğenmeyi basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.